<laughs> Hala burada mıydım acaba? Buraya kalmışız. Öyle olmadı o tam. Önce sen oydu. Hı. Çizebildin mi bir şeyler? Çok güzel olmuşlar. Sen uyurken çok güzel çalıştım. Tekrar ilham geldi. Bu çok güzel. Beğendin mi Sayla? Evet. Efendim anne. Nejat ne zamandır sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin? Ailenle çok güzel bir yere geldik. Öyle mi? Evet. Anne sıkı dur. Bitirmem gereken tasarımların hepsini bitirdim. Ya senin adına çok sevindim. Kolay gelsin sana. Sonra konuşuruz. Aylin'e selam söyle. Tamam söylerim. Görüşürüz. Hande'nin selamı var. Telefonum yok. Necat telefonum yok. Gidelim mi? Alırız telefonunu, bir sakin olacak mısın? Yok yok telefon yok gidip bulmamız almamız lazım hemen. Tamam şunu alırız masadadır telefonu. E, alırım beni masadan. Kim alacak? Orada kimse yok, merak etme bir sakin ol. Tamam hadi hemen toparlanıp tamam, gidelim. Toparlanıyoruz zaten. Hadi lütfen. Onu alayım ben. Ah. Tamam bir saniye bak beni de panik yaptırıyorsun. Tamam hadi içine. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim hemen. Tamam sonra sen geçer misin lütfen bırak. Tamam o zaman çabuk hadi. Başarır mısın? Ver. Hadi ne olursun. Tamam geliyorum işte. Hayır ne bu panik anlamıyorum. ki. Telefonumu unuttun alt tarafı gidip bakacağız. Ettim. Ya alt esas yani dolaşmam lazım benim telefonuma. kahretsin ya. Suna sakin ol artık. Ne olduğunu anlatır mısın bana da? Hiçbir şey yok. Hande, kusura bakma telefonu unutmuşum, duymadım. Bak gerçekten benim bir suçum yok. Bir anda gelişti her şey, hiç haberim yoktu. Anlaşmaya uymadın Suna. Daha ilk günden beri sen her ne kadar söylesem bile... E, Necat'tan uzak duramayacağın belliydi zaten. Biz seninle anlaşamayacağız. Birbirimizi hiç kandırmayalım. Hayır, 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 hayır. Ne olur yapma. Bak, yemin ediyorum yanlış anladın. Hiç öyle bir şey olmadı. Ben zaten buraya isteyerek gelmedim ki. Bir anda oldu bak. i̇stemiyorsan Necat'la bir daha hiç konuşmam. Hiç söz veriyorum. Ben şu anda sizin eve doğru gidiyorum. Bence sen de gelsen iyi edersin. Geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim. Kimdi o? Suna, benimle görüşmeni istemeyen kim? Hiç kimse. Hadi gidelim. Bana doğruyu söyle. Tolga mıydı o? Necat, hadi gidelim. şuna evinin önündeyim, iner misin aşağı? Necat. Dışarıda bekliyorum seni. Ne yapıyorsun sen ya? Bana bugün olanları açıklamayı düşünüyor musun? Açıklayacak bir şey yok. Ne demek yok? Necat yavaş. Sen bana yalan söyledin değil mi? Bugün sana telefon geldiğinde nasıl panik yaptığını gözlerimle gördüm. Hişş. Dinle beni ya, dinle iki saniye o zaman. Senin özel hayatın benim zerre umurumda değil. Ben Kayra'yı düşünüyorum. Senin Kayra'ya bunu yapmaya hakkın yok. Bana bir söz verdin. Sözünde durmadan için mi kaçıyorsun benden? Necat bunu şimdi konuşmak istemiyorum. Şu an konuşmak istemiyorsun. Dün konuşmak istemiyordun. Bir önceki bir... Ne zaman konuşacağız biz ya? Cevap da vermiyor ya. Ben seni gerçekten anlamıyorum. Şu an bana bir şey söyle. Sunacığım bir sorun mu var? Necat. İçeri girelim mi Tolga? Biz bu arkadaşla gerçekten bir anlaşmazlık yaşayacağız ama. Hı. Dur bakalım. Hadi. Nereden böyle? Hiç. Dolaştım öyle. Sonradan geliyor da Olabilirim Hayri. Anlatacak mı sen? Sunan'ın hayatında birinin olmasından şüpheleniyorum. Ha. Ne gülüyorsun? Sunan'ın etrafında sürekli Tolga diye bir tip dolaşıyor. Ha, Tolga. Üst ola. Sen Tolga'yı tanıyor musun? Evet, saniyeden. Bu gerçekten sen misin ya? Yani gecenin bir vakti kıza hesap sormak, kontrol etmek için evine mi gittin? Ya ne alakası var? Kayre için gittim ben oraya. Ha evet ya Kayra için. Peki Suna ne dedi? Hiçbir şey demedi. Yani diyecekse de o herif bitti yine dibimizde. Yani diyorsun ki onlar arkadaş falan olamazlar. Hayri sen ağzındaki baktığı çıkarsana. Bildiğin bir şey mi var? Var. Ne? Şunu çok net iyi biliyorum ki Büyük saçmalıyorsun. Bak bu konuda gerçekten bana güvenebilirsin tamam mı? Bence yarın onun gönlünü almak için bir şeyler yapıp durumu telafi etmen lazım. Bence. Hadi iyi geceler. Necat, e, biz Tolga'yla, ile ne biz ya? E, şimdi şöyle bir durum oluştu. Yok. Necat, ben senden çok özür diliyorum. Ama niye özür diliyorum ki? Necat, ben Tolga'dan hoşlanıyorum. Ay ne hoşlandın ben ya? Tolga'ya ne diyeceğim? Ben Necata, e, seninle sevgili olduğumuzu söyleyeceğim. Ne yapıyorsun sen kendi kendine? Bir şey yapmıyorum. Üsteyimin aşağıda seni bekliyor. Ben çağırırım. Allah, ne işler karıştırıyorsun acaba yine? Fıskın, ver bakalım onları da Berin Hanım'a. Bakalım. Ya hepsi harika olmuş biliyor musunuz Necat Bey? Ortakların da bayıldı. Teşekkür ederim. Bu kadar hızlı tamamladığına göre bir ilan perisi musallat olmuş olmalı. İlham kim Necat Bey? Annem tabii ki. Değil mi baba? Hı hı annen. İlk defileyi Almanya'da yapalım deriz. Harika olur. Ben diyelim o zaman? Aa annemle hep beraber gideriz. Tamam bakarız balım. Çok güzel olur Necat Bey. Biz sizi ailenizle <laughs> birlikte kendi evimde ağırlamayı çok isterim. Çok naziksiniz konuşalım mı? Aylin Hanım yok mu? birazcık geç gelecekmiş. Babam söyledi. Belki de çok geç kalmaz tatlım. Ah, Necat Bey, ben yine sizden müsaadenizi isteyeceğim. Burada yabancı konuklarım size emanet. Hiç merak etmeyin elbette. Kalsaydınız keşke. Evet Berin teyze. Birazcık daha kalsaydım. Ben kendim birazdan gelir. Ay çok tatlısın sen. Söz veriyorum bir dahaki sefere tamam mı? Görüşürüz. Ben sizi geçireyim. Tamam, hoşçakalın. Kayra, hani annen gelene kadar bana yardım edecektin? <laughs> tamam Ayla. tamam. Nerede kaldı acaba Aylin? Siz ikiniz bayağı samimisiniz. Hatta onun adına çıkıp kürsüde mektup okumuşluğun bile var. Sen böyle bir şeyi boş yere söylemezsin. Ne demeye çalışıyorsun? Benden başka herkes Aylin'i çok yakından tanıyor. Hande'cim, senin hayatın yok mu? Kendininkiyle ilgilensene. Ne? Şu anda tam olarak onu yapıyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Necap Bey, Aylin iyi mi? Aylin gayet iyi, merak etmeyin. Sadece işleri olduğu için biraz geç gelecek. Ah, iş erken bitmiş gibi göründü bana. İlham periniz geldi Necap Bey. Hoş, <laughs> Hoş geldin Aylin'cim. Hoş bulduk. Gidiyor muydunuz? Gidiyorum ben. Hmm. Bu arada o gün umarım bana kızmadınız. Ben böyle birazcık müziklik yaptım. Yani samimiyetinize dayanarak Aylin Hanım için bir doğum günü sürprizi yapmak istedim. Ne demek estağfurullah biz çok mutlu olduk. Çok da güzel zaman geçirdik değil mi Aylin'cim? Evet. O zaman ben sizi birbirinize emanet ediyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gelsene. Hayrat konuşmamız lazım seni çok merak ettim. Ay ben de seni bularım bunu. Hadi gel Hayri ile koltuk hazırladık. Koltuk ne koltuk? Kanepe olmasın o. Ha kanepe hazırladık. <laughs> koltuk diyor bir de. Oo hoş geldin Hayri. Nihayet. Merhaba. Ne haber Hayri? İyi sen. İyidir. Baba, anneme ne hediye aldın? Doğum günü hediyesi. Özel bir hediye. Çok mu özel? Bana mı söyleyemezsin? o kadar özel ki sana bile söyleyemem. Çok güzel bir hediye verdi babam bana bir tane. Bu kadar özel ha? Serkan Bey, kapının önünde sizi bekliyorum. Emanetlerinizi verip gideceğim. Hemen geliyorum. Balım. Sen şimdi, şimdi Uzatmadan bir an evvel konuş. Şafirin, Vakit Serkan daralıyor. Ya. İstediğini yapacağım önce. Merak etme. Sonra bir saat öğlen uykusu konuşacağız. Ama yapmak istemiyorum. Ama öğlen uykusu önemli bir tane biliyorsun. Tamam uyuyunca yine geleceğim. Tamam anlaştık. Hadi fırla. Aylin. Anne. Aylinciğim bir saniye gelir misin? Anne. Necat benim sana söylemem gereken bir şey var. Hayır önce ben söyleyeceğim. Bence önce ben dinlemelisin. Şunu susar mısın lütfen? Dün gece için kusura bakma. Necat anlamıyorsun. Kayra'nın yanında söylediğim şey gerçekti. Sana bir hediyem var. Ama tabii bunu herkesin içinde söyleyemezdim. O halde vicdan bahsediyorum. Necat yapma bunu bak. Bu benim doğum günüm değil. Aylin değilim ben. Tamam ama bu hediyeyi Suna hak ediyor zaten. Hayır alamam. Necat. Bakarsın belki. Bana kırgın olduğunu biliyorum. Haklısın çünkü dün çok ileri gittim. Ama neden böyle davrandım gerçekten bilmiyorum. Yani senin hayatında biri olmasının neden beni bu kadar etkilediğini bilmiyorum yani. Başta bu soruyu sorduğumda kendime cevabı Kayra'ydı. Acaba yani Kayra'ya ben ne derim, nasıl bir açıklama yaparım diye düşünüyordum. Sen çok haklısın. Daha önce konuşmuştuk bunu. Çocuğunu düşünen her babanın vereceği tepkiyi verdi. Hmm. Ama sonra tekrar sordum kendime. Cevabım sadece Kayra'ma. Değil mi? Ben seni paylaşmak istemiyorum Suna. Sadece Kayra için değil, benim için de çok önemlisin. Yani sen sanki olmayınca bir şeyler eksik kalıyor. Her saniye yanımızda ol istiyorum. Sürekli birlikte olalım istiyorum. Sana saçma geliyor olabilir şu an. Ama ne hissediyorsam onu söylüyorum. Hayatımda ilk defa analitik düşünemiyorum. Necat yapma ne olur bak. Bu konu çok tuhaf bir yere gidiyor. Oradan kimse misle dönemeyiz. Nereye giderse gitsin bırak. Hayatımda ilk defa doğru olduğunu değil beni mutlu edeni seçiyorum. Necat dur lütfen dinle beni. Bak haklıydın. Yaptığım bir hataydı. Tolga'yla birlikte olduğunu düşünmek. Gelip bunu noblan bir tavırla sorgulamak hiç benlik değil. Senden özür diliyorum. Hem de ortada hiçbir şey yokken bunu yapmamam gerekiyordu. Bir şey var. Dün gece seni sessiz kalarak hayır cevabı vermek zorunda bıraktığım için senden özür diliyorum. Haklıydın. Haklıydın derken? Dün gece sorduğun sorunun cevabı hayır değildi. Bir belirsizliği netleştiremediğim için verdiğim kaçamak bir cevaptı. Bir saniye şu an anlamıyorum ne belirsizliği? Tolga, biz Tolga ile denemeye karar verdik. Nasıl yani? Necat bak ben iki ayrı hayat yaşıyorum biri Aylin biri Suna. Sen Suna'nın ne yaşadığını anlayamazsın. Biz Tolga ile deneyeceğiz. Bugün de buraya bunu senin yüzüne söylemeye geldim. Sen bu adamı evime mi çağırdın? Ne diyorsun sen ya? Kayra'nın olduğu yere. Bölmüyorum değil mi? Ne işin var senin burada Tolga? Seni merak ettim Suna. Olamaz mı? Sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Gözüme sokmak zorunda mıydın? Kayra evde. Necati asla ben öyle bir şey yapmadım. Dinle beni bir ya. Neyi dinleyeceğim? Ya sen biraz sakin olsan önce. Sen karışma. Tamam, bak bu benim yüzümden oldu. Hiç anlamış bu davranalım. Biz gidiyoruz Tolga. Hadi. Suna beni çağırmadı. Ben buraya kendim geldim. Anladın mı beni? Şu an seninle konuşmuyorum. Ama benim hakkımda konuşuyorsun. Sesini yükseltme bana. Bu kıza para veriyorsun diye öyle istediğin gibi itip kakamazsın. Anladın mı beni? Tolga, bak, hadi. Şu, bak, şu an burada misafirlerim var. Benim evimdesin. Tatsızı çıksın istemiyorum ama laflarına dikkat et. Tolga gidiyoruz. Gidebilir miyiz lütfen? Beyler biraz tansiyonu düşürelim mi? Necat Bey lütfen bak kayra duyacağım. Evet hadi. Tolga gidiyoruz biz artık. Hadi buradan gidelim. şu kızın hatırına uzatmıyorum dua et. Sevgilini al git buradan yoksa... Yoksa ne ya? Yoksa ne? Ha? Herkes senin etrafında kul köle olsun, sen de şovunu yap öyle mi? Ne yapacağımı göstereyim mi sana? Göster, gel! Saçma. Allah Allah! Allah. Herkesin ya. şovunu yapıyorsun, ne yapacaksın sen? Saçma. Ne Bağırma. yapacaksın? Herkesin şovunu ne yapacaksın? Saç, göstereyim Göster, mi sen? Ne yapacağımı göstereyim Ne yapacağımı göstereyim mi? Göster, sen Allah'a Allah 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 ya. Gel sen gel, hadi! Bak. Bak. Bekliyorum oğlum, ne diyeceksen diyecek sen de ne? Gel de göstereyim! Sakin lan! Ya bırak! Sakin ol! Bırak! Recep dur! Bak, bak! Gel, gel! Akıllı ol! Ya yeter! Yeter dur! Kayra duyacak ya! Gönder bu adamı, al şu adamı. Tolga Bey, ben size kapıya kadar... Alın şunu. Dur. Alın şunu, Bu görmesin gözüküyor. anladın mı beni? Bak, hala konuşuyor. Çık lan! Ha. Cevap verme. Sakin ol. Necat. Necat dur lütfen. Çok özür dilerim gerçekten. Şuna git buradan. Sevgilinin yanına git yoksa kalbini kıracağım. Git! Necat özür dilerim. Necat. Sen hala burada mısın? Evet buradayım. Seni burada bırakıp hiçbir yere gidemem Necat. Çok sinirlisin, çok da haklısın. Yani her şey benim suçum. Seni zor duruma düşürdüm. Parti de mahvoldu. Ben çok üzgünüm. Git buradan. Seni burada bırakıp gideyim mi yani? Gitsem daha mı iyi olacaksın? Suna git. Gitmek istemiyorum. Sen sakinleşene kadar gitmeyeceğim. Sakinleş lütfen.